Son on yıl içerisinde Türkiye'de eşek sayısı neredeyse yarı yarıyadan daha fazla düşmüş.
Evet.
Yani e, eşeklerimiz yok. E, Eşek e, nesli tükeniyor mu? Bizim eşeklerimize ne oluyor? E, Yani ucuz etçiler alıp kesip bize mi yediriyorlar? Yoksa hani birileri eşeklerimizi kaçırıyor mu bir yerlere? Yoksa aç mı kalıyor hayvanlar da ölüyor, telef oluyor? Ne oluyor hocam?
Şimdi sizin dediğiniz bu konu B B C'de bu konuyla ilgili bir şey çıktı. Bu ama sadece Türkiye ile değil, dünya ile ilgili bir yazı çıkınca benim de ilgimi çekti.
Hı.
Bundan otuz yıl önce yaklaşık dokuz yüz bin civarında olan eşek sayısı seksen küsur bine inmiş. Esas çarpıcı kısım şu, iki bin yirmi birde doksan küsur bin olan şey on iki bin azalarak bir yıl içinde on iki bin azalmış.
Abi
Ne oldu da bunlar bir anda on iki tane azaldı? Yani şimdi burada sadede gelelim. Yani buradaki bizim şüphelerimizi yükselten şey şu. Eşek hem üretilmek isteniyor.